Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, pazar gününüz mutlu geçsin ve gayet güzel bir gün. Yavrularımız, çocuklarımız bugün artık bir üst kademeye adım attılar. Tabii ki önemli olan sadece sınavı kazanmak değil. Bu aşamaya gelmiş olmaları, çok büyük emekler verdiler son birkaç yılda. Ama sadece öğrencilerimiz değil, ebeveynler de aynı şekilde. Hakeza öğretmenlerimiz de bu pandemi sürecinde sağlık çalışanlarından sonra eminim ki en fazla gayreti gösteren meslek grubu oldular. Dün söylemiştik, daha önce de belirtmiştik, 1 milyon 200 bin dolayında yavrumuzun sınava gireceğini söylemiştik. 1 milyon 244 bin öğrencimiz sınava girdi. Yaklaşık olarak 1 milyon 400 bin dolayında öğrencimiz de 8. sınıfta okuyor. Evet, sınav bitti. Artık dikkatimiz, gözlerimiz sonuçların açıklanacağı tarihte, sonuçlar da 30 Haziran'da açıklanacak. Tam 174 bin öğrenci, yaklaşık olarak 174 bin öğrenci 2060 okula yerleştirilecek ki burada aslan payı her zaman olduğu gibi Anadolu liselerinde 56 bin yavrumuz, çocuğumuz Anadolu liselerine, 37 bin dolayında öğrencimiz Fen Lisesi'ne ve hakeza aynı miktarda öğrencimiz de 37 bin dolayında öğrencimiz de Anadolu İmam Hatip liselerine yerleştirilecekler. Sosyal bilimlerin kontenjanında 10 bin. Şimdi sınavı tartışacağız. Yani tartışma derken bu eleştirme babında değil, yorumlanma babında. Ben bir cümleyle özetlersem sözel bölüm kolaydı, sayısal zorladı diyelim. Yani bu genel olarak baktığımızda yorumu böyle yaparız. Ama tek tek derslere tabii ki uzmanları, bu işin pirleri bize yanıtlayacak. Değerli konuklarımız Bilfen Ortaokulları Türkçe Bölüm Başkanı değerli hocamız Sündüs Demirdağ Tunçer bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Merhabalar hocam.
Sınav nasıl geçti hocam? İyi miydi? Kolay mıydı?
Evet.
<laughs> Sizce sınav? <laughs> Çünkü aynı heyecanı biz de yaşıyoruz öğrencilerle birlikte. Evet, diğer değerli konuğumuzsa yine Bilfen Ortaokulları'nın Matematik Bölüm Başkanı değerli hocamız İbrahim Eser de bizlerle birlikte, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Hocam sizin nasıl geçti sınav? Kolay mı?
Zordu. <laughs> Matematik zordu özellikle.
<laughs> Evet, matematik her zaman zordur. Şimdi sözele Sündüs Hocam genelde hani kolay dedik. Birazcık da moral olsun diye mi ilk oturum böyle kolay soruluyor? Türkçe tabii ki burada aslan payına sahip. Sözelde evet, yorumunuz nedir?
Aslında yıllardır Sadık Hocam sınavın genel yapısı hep sözel bölümle Türkçe ile başlar. İşin temelinde okuduğunu anlama olunca çocukların zihninin açılması noktasında ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kendi branşım olmasıyla birlikte okuduğunu anlama ve bu anlamda bir zihin jimnastiğiyle başlıyor olmak kıymetli. Sözel bölüme genel olarak bakacak olursak aslında Beklenmeyen bir şey yoktu sınavımızda. Ama ayırt edicilik noktasında evet, Türkçenin diğer sözel derslere göre biraz daha ayırt edici sorularının ön planda olduğunu bu sınav için de söyleyebiliriz. LGS geldiği günden bu yana aslında farklı bir yapıyla geldi. Hayatımıza farklı bir soluk getirdi. Okuduğunu anlama, bunun üzerine yorum yapabilme, analiz yapabilme becerilerini ön plana çıkaran bir sınavdı. Bugün de yine aynı şeyleri gördük aslında biz hem Türkçe dersi için hem diğer sözel branşlar için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Analiz etme becerisi, okuduğunu anlama ön plandaydı. Kelime becerisi yine ön plandaydı. Kelime bilgisi ön plandaydı. Bütününe baktığımızda bakanlığımızın yaptığı bazı açıklamalar vardı sınavla ilgili. Örneğin Türkçe sınavında dil bilgisi konularının yer almayacağı söylenmişti. Tam da beklendiği gibi oldu. Evet, dil bilgisi sorusu yoktu. Bunun dışında Türkçe soruları, paragrafların biraz daha kısalacağı söylenmişti.
Peki niye, sözünüzü kestim de niye böyle hani cımbızla almış gibi dil bilgisi soruları kaldırıldı? Yani daha mı zor olduğu için mi kaldırıldı? Nedir oradaki mantık?
Aslında burada sınavın bütününe ait bir mantık var. Dil bilgisi soruları biraz daha bilgiyi ön plana çıkaran sorular. Dolayısıyla biz LGS başladığı günden bu yana daha yorumlama, bilginin biraz daha arka planda kaldığı, çocuklarımızda hedefimiz anlama becerilerinin ön planda olduğu, yaşam becerilerini biraz daha ön plana çıkarabilen bireyler olarak yetiştirmek. Dolayısıyla sınavın bütününde bu mantık yaygın. Sadece Türkçe dersinde değil, dil bilgisi işi biraz daha bilgiye götürdüğü için.
Ama sene başında çıkacak dendi, sonra çıkmayacak dendi. Değil mi?
Evet, bu biraz
Yoldayken kervan dizildi.
böyle oldu. Pandemi sürecinin de tabii getirileri, süreç biraz daha farklı ilerledi. Dolayısıyla bütün bunları toparladığımızda belki dönem arasında bildirilmiş bir haber olarak bizleri bir anda ne olduğunu anlayamadığımız bir sürece götürdü ama çabuk tabii ki toparlandı herkes. Çünkü beraberinde anlam bilgisi hep vardı. Sınavın bütününün buna dayandığını hepimiz biliyoruz. O yüzden de hazırlıklar hep buna göre yapıldı. Yani öğrenciler okuma anlamanın bu işin temelinde olduğunu biliyorlardı.
Bir şey daha var. Yani ders çalışırken dil bilgisi çıkartılabiliyor mu? Sınavda çıkartabilirsiniz de ders çalışırken o Türkçenin bütünlüğü içerisinde dil bilgisi oradan kaldırılıp da çıkartılabilir mi?
Belli noktalarda evet ama Türkçe bir bütündür aslında.
Evet.
Dil becerileri bir bütündür. Bizim burada istediğimiz şey çocukların çok küçük yaşlardan itibaren temel dil becerilerine sahip olarak yetiştirilmesidir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla öğrenci için bu becerilere sahip olarak yetişmiş bir öğrenci için o konuların, o başlıkların çıkarılması çok da sorun teşkil etmeyecektir.
Evet.
Sadece bilgi olarak, soru olarak önüne gelmemiş olur çocuk için.
Evet, İbrahim Hocam gene günah keçisi matematik oldu bu sınavda da.
Evet, evet.
Niye matematiğin kaderi niye böyle?
Evet, öncelikle ben bir geçmiş olsun demek istiyorum bütün öğrencilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza, ailelere. Çok zor bir süreç gerçekten. Biz yıllarca tekrar tekrar yaşıyoruz 8. sınıf düzeyini ama ciddi anlamda bugün rahatladılar. Sınava döndüğümüzde ise dediğiniz gibi matematik evet günah keçisi oluyor ama bu bir eleme sınavı, bu bir sıralama sınavı ve burada da tabii en kolay eleme yapılacak yer sayısal kısım ve özellikle matematik. Sorulara baktığımızda ise Geçtiğimiz yılda aynen burada program yaptığımızda zor bir sınav demiştik. Oradaki zor soru sayısından daha fazla zor soru sayısıyla karşılaştığımız, çok net 9 tane çok zor sorunun üzerine de orta üst diyebileceğimiz 4 tane daha soru eklediğimizde 13 sorunun ciddi anlamda üst düzey matematik becerisi, işlem becerisi gerektiren sorular olduğunu söyleyebiliriz.
Siz matematik öğretmenisiniz de sayısal bölüme matematikten başlardınız, fen bilimlerinden. Tabii ki öğrencinin durumuna bağlı bir şey ama.
Tabii şimdi burada biz sınıfa da derse de giriyoruz biliyorsunuz. Sınıfta matematik öğretmeni gidiyor sınıfa, diyor ki matematikten başlayın. Biz çıkıyoruz, fen bilgisi öğretmeni girip fen bilgisinden başlayın diyor.
O da
Ama ben şahsım adına tabii öğrenciden öğrenciye değişir. Öğrencinin eğer ki fen bilgisine çok güveniyorsa oradan başlayıp önce orayı bitirmesi, akabinde matematiğe dönmesi, daha doğrusu sınavı nasıl yöneteceğiyle alakalı. Şimdi öğrenci matematikten başlar, orada dağılır, gerekli işlemleri yapamaz ve fene vakit ayıramazsa o da daha büyük risk.
Tabii.
Çünkü katsayıları aynı. Bu öğrencinin yıl içerisinde yaptığı denemelerde, öncesinde kendisini denediğinde, okulunda yaptığı denemelerde buna karar vermesi gereken bir süreç. Bu anlamda tabii gönlüm matematikten yana ama tabii ki <laughs> öğrenciden öğrenciye değişir.
Şimdi bizim nesil şöyle büyütüldü. Matematiği iyi olanın fen bilimleri de iyi olur. Şimdi geçen seneki verilere baktığımızda fen bilimlerinin ortalaması, Türkiye soru çözüm ortalaması matematikten iyi. Evet. Yani bize öğretilenin tam tersi oluyor. Niye böyle oldu?
Aslında şöyle, geçen sene 10 civarındaydı Türkçe, pardon, fen bilimleri doğru ortalaması, matematik 4.86 idi. Buradaki sadece soru özelinde. Aslında öğrencilerin matematikleri de iyi ama sorulan soruların zorluk derecesi ve 20-20-40 soru 80 dakika. Böldüğünüzde her soru 2 dakika düşüyor. O kadar süre içerisinde o soruların yetişmesi ve yapılması çok da kolay bir şey değil. Yani o soruları aslında bir öğrenci alsa, sınav zamandan bağımsız çözse eminim çok daha yukarıda şeyler yapacaklar. Ama ne yazık ki sınav anında o kadar olabiliyor.
Evet, her zaman öğrenciler el kaldırmayacak. Şimdi <laughs> hocam el kaldır.
Bu arada evet, küçük bir ekleme yapmak isterim.
Buyurun. <laughs> Evet.
Az önce söylediğiniz, gerçekten biz büyürken matematiği iyi olanın tüm dersleri iyi olur diye bakılırdı.
Evet, öyle dendi.
Bu biraz değişti aslında Sadık Hocam. Artık Türkçesi iyi olanın tüm dersleri iyi olur deme zamanı. <laughs> Çünkü sınavın bütününe baktığımızda gerçekten okuduğunu anlayan bireylerin, yani çok küçük yaşlardan itibaren entelektüel birikimi olan çocuklarımızın, yaşam becerilerini edinmiş, hayata dahil olabilen çocukların çok daha ön plana çıktığı bir sınav olduğunu görüyoruz. Hocamın da söylediği gibi bununla beraber zaman yönetimini yapabilmek ve sınav stratejilerini kullanabilmek de fark yaratmalarını sağlıyor.
Ama şu olmamalı değil mi Sündüs Hocam? Şimdi önceden çocuklar şunu sorarlardı. Hem LGS hem de üniversite sınavında. Günde kaç soru çözmeliyiz? Şimdi olay şuna döndü. Günde kaç sayfa <laughs> okumalıyız?
Okumalıyız. <laughs> Evet.
Evet.
Bu kadar mekanik bir şey değil tabii ki. Okumak çok farklı bir şey. Bu çok küçük yaşlardan itibaren artık ben özellikle velilerimiz bu konuda çok tabii ki ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar çocukları için. Bana sorduklarında ne yapabiliriz dediklerinde öncelikle şunu çok istiyorum tüm ülkemizin çocukları adına.
Nasıl ki çocuklarımıza işte kıyafet alırken ya da sevdiği, beğendiği bir şey alırken onun zevkini önemsiyor ve hangisini beğenirsin, hangisini istersin bu konuda fikrini alıyorsak, okuma konusunda da çocuklarımızın bir okuma zevki oluşmalı. Çok küçük yaşlardan itibaren onlarla birlikte bunun gelişmesi, dergi okumalılar, süreli yayınlar takip etmeliler. Bu çok kıymetli. Yani bunları yaparak büyüyen bir çocuğun 8. sınıfa geldiğinde yapacağı tek şey sınav stratejileri çalışmak olur. Çok da fazla bunun üzerine bir şey koymaya gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki ortak bir soru olsun. Önce sizden rica edeyim. Hep deniliyor ki yani yeni nesil soru kavramı çok doğru bir kavram değil ama işte günlük hayatla da bağıntı kurulması isteniliyor falan filan sorularda. Böyle bir yapı var mı sınavda? Sözelde sonunda sizden rica edeyim.
Aslında var. Söylediğimiz şey biraz önce söylediklerimden çok da farklı değil. Günlük yaşamdan, örneğin çocukların kelime hazinesi burada çok kıymetli. Biz anneanneyle, babaanneyle, büyük ailelerle büyümüş bir nesiliz. Günümüz koşulları sebebiyle daha çekirdek, daha kendi içinde büyüyen bir çocuk yapımız var ve pandemi bunu daha da kısıtladı. Çocukların duyduğu deyimler, duyduğu kelimeler, şahit oldukları düğün törenleri, nişan törenleri ya da işte köy yerlerinde yapılan o imece usulü çalışmalar, bunların hepsi kulağımızda bizim için bir birikim, hepsi bir mahalle kavramı, aynen öyle.
Mahalle kavramı, mahallede oynama, komşu, değil mi?
Örneğin din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde cemiyetle ilgili bir soru sorulacak ve eğer çocuk cemiyet kavramını daha önce ailesinden duymadıysa bu soruyu çözebilmek için ekstra bir çaba sarf etmesi lazım.
Tabii ki. Tabii. Güzel söyledin.
Sözlüğe bakması lazım.
Bugün cemaat sorusu vardı mesela.
Aynen öyle. Bugünkü sınavda da yine böyle bir soru vardı.
Cemaat kelimesi vardı.
O yüzden yeni nesil soru dediğimiz şey aslında hayatı ve bilgiyi birleştirebilmek, merak eden çocukların merakını sürekli canlı tutabilen bir yapıda onları bu işin öznesi durumuna getirebilmek. Yani biz öğretmenler onlar için kılavuz olmalı. Öğrenmenin öznesinde çocuğun bulunmasını sağladığımızda, yaşamın içine kattığımızda, özellikle mesela bundan sonraki süreçte sınava girecekler için belki de bunu da söylemek lazım. Çocuk hayata dahil olmalı ve hayatı tanımalı.
Yine bizim nesilde türev, integral, limiti hani bakkalda nasıl kullanırız, <laughs> manavda nasıl kullanırız. Şimdi o bağıntı var mı peki?
Yani şöyle aslında bizim için çok önemli bir konu bu günlük yaşam problemleri. 3-4 yıldır yeni nesil tabiriyle çok ön plana çıktı ama biz şunu görüyoruz ne yazık ki LGS içerisinde birebir günlük hayat problemleri çıkmıyor. Yani örnek sorularda çok bolca karşılaşıyoruz. Evet. Şekiller, içerikler ama LGS'ye geldiğimizde şunu gözlemliyoruz. Daha matematiksel şekiller ve matematiksel terimler çıkıyor. Hocamın dediği gibi tabii ki matematiği günlük hayatta çok kullanmak gerekiyor. Her zaman bize sorulan soru. Öğretmenim bu bizim günlük hayatta nerede işimize yarayacak? Tabii ki anlatıyoruz. Sandalye, oturduğun sandalyenin yapılmasında bile bir matematik var. Dediğiniz gibi türev alıyor, integral alıyor ama baktığınızda şu anda LGS'de ne yazık ki 2018, 19, 20, 21'e baktığımızda soruların şeklen ve içerik olarak çok günlük hayat problemini içermediğini ne yazık ki görüyoruz. Ama örnek sorularda var.
Peki bilgi de içermiyor. Sorular ne içeriyor peki?
Aslında şöyle bilgi soruyor. Sorular biraz kısaldı. Az önceki sorunuzun içerisinde vardı. Soru metinleri kısaldı. Hem fen bilimlerinde hem de matematikte.
Aslında kısa soru daha tehlikeli sorudur aslında. Sayısalda özellikle. Çünkü biliyorsanız hemen orada yapabilirsiniz. Uzun olduğu zaman işin içerisinde metin girdiği zaman eğer okuma becerisi, anlama becerisi yüksekse öğrenci, evet, orada bir şeyler farklılaşabilir.
Çeldiriciler de giriyor işte.
Şu anki durumda ise yeni nesil soruyu sadece birkaç farklı kazanımın olduğu, artık öyle açıklayabiliyoruz. Birden fazla kazanım. Yani şunu söyleyebiliriz. Mesela şimdi soru dağılımlarına baktığımızda 2018, 19, 20'yi biraz ayrı tutuyoruz çünkü biliyorsunuz pandemiden dolayı ilk dönemde. 21'e baktığımızda bu sene çok dengeli bir dağılım var. Hani örnek verelim, işte kareköklü ifadelerden 3 soru vardı. 2018'de, 2019'da 3 soru vardı. 2021'de de 3 soru var. Doğrusal denklemler ve eğimden 2019'da 5 soru sormuşlardı. Bu sefer 2 soru gibi dağılım var. Bu seneki soru dağılımımız çok daha homojen. Ama şunu yapmışlar. Aynı soru içerisinde hem üslü sayı var hem olasılık var. Yani birden fazla kazanım var aslında. Öğrencinin bütün konuları bilmesi gerekiyor ve hangi işlemi yapacağını anlayıp o işlemle ilgili sonuca gitmesi gerekiyor. Yani yeni nesil sorunu böyle özetleyebiliriz aslında.
Peki yine ortak soru sizden rica edeyim önce. Örnek sorularla Milli Eğitim Bakanlığı'nın aylık olarak yayınladığı örnek sorularla sınav birebir veya yakın bir örtüşme var mı?
Aslında genel mantık aynı. Ancak Türkçe adına şunu söyleyebilirim. Biz bu yıl hem örnek sorulardan hem de geçtiğimiz yıl uygulanan LGS'den farklı olarak Türkçe sorularında şunu gördük. Dördüncü yılı LGS'nin ve bu yıla kadar çocuklar hep soruların yönergelerini anlamakta biraz daha sıkıntı yaşıyorlardı. Örnek sorular bu anlamda çok önemli bir kılavuz olmuştu bizim için. Daha sık yayınlanması tabii ki süreci daha da rahatlattı. Ancak bu yıl Türkçe sorularında özellikle yönergeler daha rahat anlaşılır, metinler daha kısa ancak seçeneklerde ciddi çeldiriciler vardı. O yüzden de hani farklılaştığı noktalar var evet, ama yine de yapı olarak genel çerçeveye baktığımızda örtüşen bir yapı vardı. Türkçe dersinde de diğer derslerde de farklı olan şuydu. Görsel yorumlama soruları örnek sorularda biraz daha fazlaydı. Bu sınavda örneğin grafik okuma Türkçe dersi için ön plandaydı. Özellikle çocuklarımızın aktardığı A kitapçığı 20. soru diye hep kodladılar çıkar çıkmaz. Matematik kazanımlarına çok yakın, yine böyle hani onları arada bırakan, çok dikkat edilmesi gereken bir soruydu. Biraz dikkatin ölçüldüğü sorulardı bugün uygulanan sınavdaki sorular. Genel yapıya baktığımızda aslında biz dikkatle beraber biraz daha farklı şeylere, anlama becerilerinin yeterliliğine de bakarız. Örnek sorular da bu anlamda bizim için önemli kılavuzlardır ama bugün bu noktada bir parça farklılaştık sorulardan.
Geçen seneki plaka sorusu mükemmeldi. Gene onun gibi mükemmel bir soru var mı bu sene?
Evet, aynen öyle. Bu yılda yine döndürme sorumuz vardı. 20. soru onun gibi bir soruydu gerçekten. Mantık muhakeme soruları da, yani bütüne baktığımızda beklemediğimiz hiçbir şey yoktu. Ama farklılık yönergeler ve seçenekler noktasında arada kalacakları çelişkili sorularımız vardı.
Peki İbrahim Hocam, örnek sorularla örtüşüyor muydu?
Aslında az önce de söyledim ama örnek sorularla birebir örtüşmüyordu ne yazık ki sayısalda. Örnek sorular daha günlük hayat sorularıydı, daha görseli boldu. Ama gerçek sınava baktığımızda sayısal olarak daha şekilsel, hani matematik şekli, dikdörtgen, kare gibi ve daha kısa Sorular vardı. Zorluk derecesi yüksek ama daha farklı, biraz daha farklı yeni nesil. Birkaç kazanımın içinde oldu. Yani örnek sorulara birebir örtü. Bir tane sorumuz vardı matematikte. Örnek sorularda sormuşlardı. Yine üçgenli bir soru. Çok benzerini sınavda da sordular. Onun dışındaki sorular farklıydı.
Şimdi geçen yıl giren öğrenciler bu yıl girenlerden daha mı şanslıydı? Çünkü geçen yıl 10 Mart'ta pandemi süreci başladı. 23 Mart'ta da uzaktan öğretim başladı ama ikinci dönemi olduğu gibi kaldırdılar. Muaf oldu öğrenciler. Şimdi bu yıl tüm müfredattan iki dönemden de sorumlular. Nasıl bir şey çıkıyor ortaya şimdi?
Burada aslında bu yılki öğrencilerimizin bir parça daha dezavantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü geçen yıl Mart ayında pandemi başladığında aslında okullarda müfredatın çok büyük bir kısmı yüz yüze eğitimle işlenmişti. Bu yıl ise çocuklarımız Ağustos ayından bu yana tabii ki belli aralıklarla okula gelmiş olmakla birlikte pandemiyi daha yoğun yaşayıp bu süreci bu şekilde götüreceklerini biliyor olmak onları psikolojik olarak muhakkak ki biraz daha zorladı. Bunun yanı sıra yani çocuklarımızda şu bilinç vardı, bir konu kısıtlaması olur mu acaba diye beklendi ama hiçbir konu kısıtlaması yapılmadı Türkçedeki dil bilgisi soruları dışında. Yoğun bir çalışma süreci vardı. Bunun yanı sıra mesela yine beklediğimizin dışında bugünkü sınavda tüm branşlar adına belki söyleyebiliriz. Örneğin Mayıs ayı kazanımlarından hiç soru gelmedi. Yoğun bir müfredatımız vardı. Hepsine geniş bir şekilde çalışmak durumundaydık. Mayıs ayındaki kazanımlardan soru sorulmamış olması ama müfredat noktasında bir kısıtlamaya gidilmemiş olması geçen yıla göre biraz daha dezavantajlı hale getirdi tabii çocuklarımız.
Evet, matematik ve fen bilimlerini.
Aynen Mayıs ayından hiç soru sormadılar. Son ünitelerden mesela bizim prizmalar konumuz vardı. Çok ciddi bir konu. 2018'de 3 tane soru sordukları bir konu. Hiç sorulmadı. Aynı şekilde fen bilimlerinden de elektrik konusundan hiç soru çıkmadı. Ama bununla ilgili herhangi bir açıklama da yoktu biliyorsunuz. Tüm müfredat dahil dendiği için de bir sürpriz oldu açıkçası o kısmı bizim için.
Evet.
Evet, matematiği, Türkçeyi, fen bilimlerini konuştuk ama İngilizce'deki, din kültüründeki, Atatürkçülükteki yapı nasıldı?
Orada da yapı genel olarak aynıydı. Aslında İngilizce'de en önemli şey kelime bilgisidir. Dolayısıyla burada yine çocukların kelime bilgisiyle sınandıkları bir sınavda eleyici iki soru vardı İngilizce'de de. Ve çocukların cebindeki kelimeler onlar için çok önemli bir güçtü. Din kültürü ve ahlak bilgisine baktığımızda orada da yine çocukların ayet ve hadislerle ilgili geliştirdikleri yorum kabiliyeti çok kıymetliydi. Yine analiz etme ön plandaydı. Din kültürü ve ahlak bilgisinde örneğin Türkçeden farklı olarak seçenekler ve metinler bir parça daha uzundu. Bu biraz zaman yönetimi noktasında çocukları belki zorlamış olabilir. İnkılap tarihi ve Atatürkçülük dersimize baktığımızda orada da yine sorular beklendiği gibi analiz becerisi gerektiren, okuduğunu anlayan öğrencilerin yapabileceği müfredata uygun sorulardı. Herhangi bir sürpriz yoktu.
Türkçe'de şu sürpriz oldu. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, söz sanatları sorulmadı.
Hiç sorulmadı. Evet.
Değil mi?
Bu yıl ilk defa böyle bir şey yaşadık.
Evet.
Uzun zamandır yazım kuralları ve noktalama Türkçenin biraz önce de konuştuğumuz gibi aslında temelinde var olan şeylerdir. Bu bir bütündür ve her yıl mutlaka bir soru gelirdi.
Verilen kazanım listesinde yazım kuralları, noktalama işaretleri hepsi var olmasına rağmen biz de açıkçası her yıl bir soru mutlaka gelir. Edebi bilgiler aynı şekilde söz sanatları bu yıl Türkçe'de bu başlıklardan da soru göremedik. Türkçe sadece okuduğunu anlama, yani sözcük, cümle, paragraf, mantık, muhakeme sorularının yer aldığı bir sınav olarak planlanmıştı. Beklentimiz dışında gelişmelerden biri de buydu açıkçası.
Peki İbrahim Hocam, şimdi geçen yıl hani en üst düzeydeki puan bakımından, sıra bakımından okullara girmek için hiç fire vermemek gerekiyordu. Şimdi matematik dediniz ki geçen yıldan daha zor. Demek ki bu yıl 2-3 yanlış da mı, boş da mı diyelim, o okullara girmek söz konusu olabilir mi?
Tabii bunu söylemek için çok erken.
Çok erken tabii.
Ama tabii kıyas yaptığımızda geçtiğimiz yılda matematik zordu. Bu yılda yine benzer. Hatta birkaç soru daha zor olduğunu düşünüyoruz. Yani yerleştirmelere baktığımızda evet birkaç soruluk bir esneme gerçekleşebilir.
Olabilir.
Tabii özellikle özel okullarda, yabancı özel okullarda bu esneme gerçekleşebilir.
Ama çok erken tabii ki bunu söylemek.
Çok erken. Yani genelde zaten tercihlerle ilgili tabii tekrar konuşulur ama devlet okullarımızda mesela Galatasaray Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi gibi durumlarda çok fazla esnemenin olacağını sanmıyorum.
Evet.
Çünkü devlet tercihleri ama özel okullar, yabancı özel okullar biraz daha esneyebilir diye öngörüyoruz sadece. Tabii 30 Haziran'ı beklemek lazım.
Evet. Peki şimdi sınav da bitti. Tatil başladı mı? Bir ay sonra değil, işte 30'unda sonuçlar açıklanacak. Ondan sonra da tercih süreci başlayacak. Bu arayı nasıl değerlendirelim, ne yapalım?
Bu arada bence çocuklarımızın ve velilerimizin yapacağı en kıymetli şey sonuçlar aşağı yukarı ellerinde, bundaki realiteye bakmak lazım. Yani gideceğimiz okullarla ilgili bu döneme kadar tabii ki muhakkak belli başlı şeyler incelenmiştir. Ama gideceği okulu tanımak ve o okulla nerelere ulaşabileceğini görmek çok kıymetli. Yani bu böyle çok kısa süreli bir plan olmamalı. Gideceği üniversiteyi, gideceği, yapacağı mesleği hepsini düşünerek lise tercihi çok kıymetli. Çünkü çok önemli 4 yıl, 5 yıl orada geçecek. Dolayısıyla okul tanımak, okul gezmek, okul görmek, onları incelemek bu süreçte sonuçlar açıklanana kadar yapılacak en önemli iş diye düşünüyorum ben.
Ama hiçbir zaman da okulu üniversite başarısına göre seçmemek, değerlendirmemek gerekiyor.
Kesinlikle. Burada sadece hocamın da dediği gibi üniversitede ne yapmak istiyorsanız ona göre bir plan çizmelisiniz. İşte sadece şöyle, yurt dışına gitmek istiyorsanız ona göre plan çizmelisiniz. Türkiye'de okumak istiyorsanız üniversiteye ona göre. Devlet okulu, özel okul gibi planlamaları şu anda yavaş yavaş başlanabilir ama yine de söylüyoruz 30 Haziran'da yüzdelik dilimler görmeden, sıralama görmeden çok erken olur.
Peki çok kısa rica edeceğim. 7. sınıflar ne yapsınlar?
Güzel bir soru. 7. sınıflar tabii şu an itibariyle tam bir yılları var artık. Bu pandemi sürecinde online ders işlediler. Aslında hani siz az önce bir soru sordunuz, hemen toparlayalım. Geçen senekiler şanslı mıydı, şanssız mıydı? Geçen senekiler şanslıydı ama Çok panik ortamına geldiler. Mart ayında bir anda oldu. 7. sınıflar için tavsiye edebileceğimiz şey 7. sınıf konularını tekrar etsinler. Matematik adına oran orantı, yüzdeler gibi konuları var. 7. sınıftan 8. sınıfa madde gibi fen bilimleri konuları var, ortak konular. Bunları tekrar edip 8. sınıfa gelebilirler.
Tatil yapsınlar ama bol da kitap okusunlar.
Kesinlikle bol da kitap okusunlar ve bundan sonraki süreçte online eğitim bizim için hep hayatımızın bir parçası olacak. Onlar bunu daha bilir şekilde 8. sınıfa gelecekler. Tabii ki uzun süredir okullarından ayrılar ama okumak, araştırmak ve online eğitime dair hazırlıklı bir yapıyla. Çünkü bu süreçte altyapısı sağlam olan online eğitimi kanıksamış, kabul etmiş, bunu içselleştirmiş olanlar tabii ki fark yarattılar. Onlar için güzel bir tatil ve bol okumalı bir yaz dönemi olmalı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok verimli, güzel bir program oldu. Gerçekten ülkemizin güzide okullarından bir tanesi Bilfen Okulları'nın değerli öğretmenleri, bölüm başkanları bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Haberiniz olsun.